Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber klan alım videosunu çektik. Arkadaşlar ilk olarak kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Her neyse çok uzattık videomuzu. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel bir bilgiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ben bugün klana alımlar yapacağım. Arkadaşlar gelmek isteyenler lütfen ilk önce bir kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmasınlar. Arkadaşlar klanımızın tek şartlarından biri olan isim şartı, kademe şartı bulunmamaktadır. İsminizi değiştirip gelebilirsiniz. İsim şartı isminizi değişmek için isminizi KL ve şu şekilde yapacağız. Aynı bu şekil. Ben ID'mi vereceğim. Tamam, bakın sizlere açıklamada ID'mi vereceğim. Bana istek atıp bana ulaşabilirsiniz. Biz sizlerle konuşuruz. Ondan sonra Nimo TV'de canlı yayınlarımız oluyor arkadaşlar. KLTEAM diye takip ederseniz çok mutlu oluruz. Orada 40 kişilik 41 kişilik bir ailemiz var. Bundan sonra arkadaşlar nasıl diyeyim, hesabı göstereyim sizlere falan. Arkadaşlar bu şekilde VP arkadaşlar aldık gördüğünüz gibi. Bence bu VP güzelle benziyor. Her neyse bu videoyu fazla uzatmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorum yaparsanız da beni mutlu edersiniz. Bay bay.